İsmim Mehmet Yıldız. Ee, özel bir sektörde çalışıyorum. Bu zamana kadar ilk defa aşı vuruluyorum. Beklemiştim. Vurulmamıştım aşımı. TURKOVAC çıktı. Ee, kendi milli aşımız. Herkese tavsiye ederim. Kendi aşımız olduğu için kendimiz ürettik. Milli aşımız. O yüzden biraz da milliyetçi olduğum için bu aşıyı bekledim.
Yani bilim adamlarımıza, Türk bilim adamlarına.
Tabii ki yani e, Türk bilim adamlarımıza güveniyorum. Ve e, onun arkasında olduğumuzu belirtmek için, vurulmak için geldim.
otuz altı dört.
Dörde gitti bir tane. Kronik hastalık alerji var mı gripte?
Mustafa Koca Adam. İlk aşım TURKOVAC'la oldum. Yerli aşı ve yerli ve milli aşı olarak bunu tercih ettim. Ya kendi aşımız olduğu için bu da bu kadar yani. Diğer vatandaşlarımıza vakit kaybetmeden aşılarını olsunlar.
İsmim Ali Candan. Ee, Gediz Sosyal Hizmet Merkezi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Ee, TURKOVAC aşısına e, güvendim. Şu ana kadar hiçbir e, aşı olmadım ama e, TURKOVAC aşısına güvendiğim için e, bugün için sıra aldım. Randevu aldım. E, aşımı oldum. E, güvendiğim için oldum. E, ilk aşım. E, biraz da e, maça gidebilmek için bu yıl e, Trabzonspor şampiyonluğa koşuyor. Biz e, bir Trabzonspor taraftarı olarak orada yerimizi almak zorundayız. E, böyle hissettim kendimi. Bak, aşısına güvendim. Çekincelerim vardı tabii. E, Alman ve Çin aşısıyla ilgili çekincelerim vardı ama aşı karşıtı değildim. Ama TURKOVAC e, olunca e, kendi aşımız, yerli aşımız, bilim adamlarımızın geliştirdiği bir aşı. E, olmaya karar verdim. E, geldim. E, burada oldum, aşımı da oldum. E,
Emin ölçtü ya.